Herkese hayırlı günler dilerim. Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Sabah şerifleriniz <laughs> hayırlı olsun.
Evet.
Gözlerimiz şiş daha sabah. Şöyle kahvaltı hazırlarken sizlere bir selam verelim.
Beni şişti, ben yedi kalktım.
Evet, benim şiş. Ben tekrar yaptım çünkü. Kanalımıza hoş geldiniz. Sabah sabah ne yapıyoruz? Tabii ki kahvaltının baş tacı demli çay. Çay olmazsa aynen kendimize gelemiyoruz, açılamıyoruz şöyle.
Evet. Mecburen.
Bir çayımızı demleyelim. Şöyle hemen görmüş olduğunuz gibi eşim sabah broşinleri almış gelmiş ama. Oo, bayağı da çok almışım.
Yahu dört tanesi altmış kuruştu, on iki tane aldım.
He.
Düz hesap olsun diye iki tanesi imha ettim. on tane kaldı.
<laughs> E yedin bir de.
Ya ne yapayım ya?
Ama iyi yapmış.
Yemeyeyim mi ya?
İyi yapmışım, boş ver. Şöyle
Sıcak geldi koku, kokusu burnuma. Ya mecburiydik.
iyi yapmışım. Vallahi ben de sabah kızları okula gönderdikten sonra tekrar yapmıştım. Güzel ama hep onun broşinleri güzel oluyor.
Bu sefer güzel yakaladım hakikaten. Bazen küçük küçük oluyordu. Bu sefer güzeldi hakikaten.
Evet. Şimdi sabah kahvaltısı hazırlayacağız. Sizlere şurada göstereyim. Eşim her şeyi getirmiş, hazırlamış sağ olsun.
Evet.
Şöyle bir açılış töreni. Bismillah'la.
Abo.
Ee, ha bunlar şekil değil, şeyi sadece öyle değil mi? Paketi öyle.
Pa paket değişik.
Ha, tamam. Şöyle arkadaşlar, bunlardan yine Netto'lardan şöyle göstereyim. dört yüz gramlık gavda peynirleri bu hafta indirimdeymiş.
Evet.
Fiyatı da sen aldın. Kaç paraydı?
iki on dokuz.
iki on dokuza.
Bir de en güzeline birinci aya kadar bak. Arkasına tarihine.
Aa, evet, birinci ay iki bin yirmi dört, birinci ay on altısına kadar tarihi var.
Evet. Yani.
iki euro on dokuz mu dedin?
Evet.
iki euro on dokuza dört yüz gramı. Bunlar normalde iki doksan dokuz, iki yetmiş dokuz mu?
O iki yetmiş o civarda.
iki doksan dokuz. Öyle bir şeye gerçekten çok uyguna geliyor.
sekiz tane aldım.
Ha, dur şey yapayım bir dakika.
Şimdi sekiz tane aldın kalmadı deme. Yani daha yirmi koli vardı ben gördüğümde.
Genelde netolarda çok oluyor vardı.
Çok oldu. yirmi koli vardı. Hakikaten yirmi koli vardı şimdi.
Aa, iyi yapmışsın ha.
Yani almak isteyen yani.
Aa, aynen öyle. Şöyle eşim valla peynirleri gene stok yapmış. Hatta ben daha geçenlerde yetmez diye bir iki gün önce herhalde iki yetmiş dokuza almıştım tanesini.
Evet.
Bakın dört yüz gramdan bayağı da var içinde.
Evet.
Bayağı almış. Afiyetle yiyelim. İhtiyacınız varsa kesin vardır yani.
Vardır. Yıldıray abi buna selam olsun. Yıldıray abi geçen bize iyilik yaptı. Ali de yağı söyledi. Biz ona peynir...
Ee, Kaufland'da yağ var diye değil mi?
Evet, biz de Yıldıray abi peynir söyleyeyim.
Evet. Hemen Netto'lara gidip böyle peynirlerinizi size stok yapabilirsiniz.
Netto'da.
Eşim de almış sağ olsun. Şimdi ben hemen kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra güzelce bir karnımızı doyuralım. Evet arkadaşlar. Salep annem, evet.
Çok salak olur.
Teyzeleri biz Fulya Funda'yı okuldan aldık. Tekrardan şöyle göstereyim. Netto'ya geldik. Biraz daha peynir aldım. Evde bulunsun diye. Bakın fiyatını şöyle göstereyim. iki euro on dokuza gayet ucuz. Normalde iki yetmiş dokuzmuş. Şöyle Kerrygold tereyağı var bir kırk dokuza. Onu da göstereyim.
Anne bak ne var orada.
Ne var annem? Onlar içinde ne olduğunu bilmiyoruz ki anneciğim.
Yok ben biliyorum. Anne ben ne seviyorum biliyor musun?
Ne seviyorsun annem?
Çok sallama anneciğim ya. Ya friş gezeri değil mi? Geçenlerde aradık, yoktu o.
Alak mı?
Şunlar da şöyle Çin böreği diyorlar. Annem onu çok ses yapıyor. Bir dakika koy kenara. He, ıspanaklı değil de friş kezeli olması lazım.
Anne iki tane kaldı zaten kesinlikle.
Tamam annem. Şöyle Çin böreği genelde <clears throat> Çin makarnasının üzerinde de çıkıyor böyle. İki tane koyuyorlar. İçerisinde sadece etsiz zepse var böyle. Ay, akşam da benim ocak nasıl görünüyor rengi? Normalde kırmızı ama buradan mor görünüyor. Dikkat et anneciğim, tamam mı? Sakin sakin sakin, dışa dökülmesin bak. Süt döküldü mü şey kokusu iyi olmaz. Versen bana. Bırak anneciğim. Heh, dursun.
Niye üç tane aldın?
Bu fazla yapacağım annem artık ya. O yüzden üç tane aldım. Şöyle hemen tenceremin içerisine iki litre sütümü koydum. Şöyle ben yoğurt yaparken hep bu sütten kullanıyorum. Çünkü bu bayağı bir kaymaklı oluyor, güzel oluyor. Şöyle göstereyim.
Hem de yoğurt bakın.
Fulyam üç nokta sekiz nerede yazıyordu onda annem ya? Bir gösteriverelim be şurada. Yaklaştırdı şuraya. Heh, evet. Şöyle. iki litresini koydum. Onu güzelce böyle köpürde köpürde kaynatacağım. Fulyacığım.
Hı.
Annem sen çek. <laughs> Teyzeleri Fulya da iş yapıyor desinler diye. Kepçeyi elinden alıyor resmen ya. Bunu böyle köpürde köpürde iyice kaynatacağım. Bunun için böyle az yapıyorum. Kaynadıktan sonra şöyle burada benim yoğurt tencerem var. Bu yoğurt tenceremi asla ocağa koymuyorum. Sadece bunda yoğurt yapmak için kullanıyorum. Şu iki litre kaynadıktan sonra şöyle hemen üçüncümüz var. Üçüncüyü de yapacağım. Tencerem tam böyle üç litre yoğurt oluyor. Gayet güzel. Akşam akşam bizim evde bir koşturmaca var.
Bitmez ki. Bitmiyor.
Evet, bitmiyor vallahi. Canlar sağ oldukça hiçbir zaman iş bitmiyor.
Normal. Otay gibi maşallah. Hiç bitmiyor.
Değil mi? Çoluk çocuk biri işe gidiyor, biri işten geliyor, okuldan geliyor derken bu aralar birazcık yoğunuz.
Evet, istiyor.
Stres aynen. Hadi bakalım şöyle güzelce ağız tadıyla bir yoğurdumuzu yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen yine kolları sıvadım. Mutfağıma giriş yaptım. Bugün tam böyle sonbaharda, kışın çok güzel giden, çayın da kahvenin yanına yakışan kurabiyeler yapacağım. Şöyle aklıma geldi hemen. Şöyle malzemelerimi göstereyim. Ben az yapacağım. Eğer çok fazla yaparsanız iki tane yumurta kullanmanız lazım. Yumurtam var. Bir çay bardağı kullanacağım sıvı yağ. iki yüz elli gram kullanacağım margarin, pudra şekeri, un, nişasta. Tabii ki olmazsa olmaz şöyle vanilyamız ve bir çay kaşığı da kabartma tozu kullanacağım. Şimdi güzelce bunları mikserimde çıkardım. Mikserde bir çırpayım şöyle yumuşacık puding halinde bir hamur olacak. Sert olmayacak. Yine hamurunu sizlere gösteririm. Hadi bakalım.
Evet, hemen şöyle hamurumun kıvamını göstereyim. Bakın böyle yumuşacık hamur oldu. Şöyle hiç el değmeden mikserle hemen böyle hallettim. Hemen göstereyim. Böyle çok kolay yapmak isteyenler için içerisine iki yüz elli gram margarin koydum. Bir su bardağı şöyle su bardağıyla pudra şekeri, bir tane yumurta, ondan sonra şöyle bir çay bardağı nişasta koydum. Kabartma tozu, vanilya sukayı koyup sonra aldığı kadar unla böyle güzel bir hamur yapıyorsunuz. Bakın böyle hamur o kadar şey ki sıkma torbasıyla sıkılacak zaten. Ele de yapışmıyor. Böyle yumuşacık bir şey yani. Hadi bakalım şimdi bunu güzelce şekillendirelim. Bir de robot oraya gelmesin. Evet arkadaşlar, hemen sizlere şöyle göstereyim. Bakın şöyle şekillendirme şeyimiz var. Her yerde var bunlar. Yani D M'de, D M'de diyorum. Teddy'de var. Aksiyon'da var şöyle. Ben şunu kullanıyorum. Hemen böyle hamur yumuşak olduğu için içerisine hamurunu koy. Şöyle hemen bakın. Tepsiye bastır. Tak. Şöyle çıkarıyorsun. Tekrar şunu göstereyim hemen. Şöyle bastır. Tak. Şöyle şekli. Bir de hamur yumuşak olduğu için hiç parmaklarınızı yormuyor. Şöyle size göstereyim diye ben yavaş yapıyorum. Yoksa hızlı hızlı tepsiyi dolduracağım hemen. Şöyle yapayım. Ondan sonra fırına göndereceğim. Bunların üzerine ya şu ortalarına, şuralarına ya damla çikolata koyacağım ya da fırından çıktıktan sonra çikolata eritip çikolata koyacağım. Haydi bismillah. Böyle tepsiyi dolduruyorum. Hemen bir daha. Hı. Bakın hiç yapışmıyor şey olsa bile. Böyle bayağı olur benim bu tepsi tepsi. Böyle devam edeyim bunları. Son olarak da şöyle bakın böyle. Haydi bakalım fırına yolculuk. Şöyle hemen bir tepsimi hazırladım. Şu kenarları boş bıraktım. Olur da yapışmasınlar diye. Şöyle damla çikolata geçenlerde şöyle göstereyim, Aldi'den almıştım. Aralarına da bunları koydum. Şimdi bunlar pişerken ben de diğer tepsimi hazırlayacağım burada. Çünkü bayağı var daha. Şöyle göstereyim. Daha sıcak ilk tepsimiz fırından çıktı. Bakın böyle gayet güzel oldular. Aslında ışıktan da biraz şey görünüyor ama çok fazla kırmızı değil. Zaten kurabiyelerin beyaz olması hem görüntü için hem lezzet için daha güzel. Şimdi ikinciyi de böyle hazırladım.
Şimdi ilk tepsiyi yapmak için şu uca ihtiyacımız vardı. Bu uçla bu şekili veriyorsunuz. Bunu yapmak için de şu şekle ihtiyacınız var. Bakın böyle. Şöyle iki tane uç kullandım. İsterseniz bunun böyle aralarına, şimdi bu boşluklara reçel koyabilirsiniz. Reçelle de çok güzel oluyor. İsterseniz çikolata eritin. Aynı şekilde çikolata doldurun. Gayet güzel oluyor. Şimdi ben bunları da fırına göndereyim. Bunlar da yemeğe hazır. Hiç de dağılmadılar. Bakın böyle. Hamur çok yumuşak ama hiçbir şekilde dağılma falan olmuyor. Dağılma, kırılma yok. Aman aman aman. Kimler varmış burada, kimler varmış. Heh. Anne o da geldi. Gel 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 gel. Allah gelen gelene. Oy. Ne oluyor öyle? Sen şundan oyunlarına bak, oyunlarına. <laughs> Resmen havada taklatıyorlar. Dövüşmeyin, gel. Şşt. Ayıp ama. Hadi gelin. Ay, ne yapıyorsunuz siz komşularım? Üşümüyorsunuz mu dışarıda? He? Üşürsünüz, hadi gelin. Bunlar benim yanıma geldiler. Buradan ben bunlara roka veriyorum. Roka bekliyorlar. Ana! Annem senin ağzına da bak sen. Nasıl da geviş getiriyor. Yaramazlar sizi. Gel. Hadi gelin. Maşallah siz günden güne çoğalıyorsunuz mu? Bana böyle geliyor. He? Çoğalıyorsunuz gibi sanki, değil mi?